Tenten'in Dünyası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bu güzel tavşanımızın kulaklarının nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Tavşan yapımına kulağıyla devam ediyoruz. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. Sabitliyoruz. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Sihirli halkamızı küçültüyoruz. İkinci sıramızda 6 ilmeğimize birer tane batıyoruz. Yine 6 ilmek elde ediyoruz. İkinci sırada da 6 ilmeğimiz olacak. 1 ilmek belirleyicimi takıyorum artık. 2 3 4 5 6. 2 kere 6 ilmek yaptık. Bir birinci sırada, bir ikinci sırada. Şimdiki sıramızda bir ör bir artır yapacağız. Sıra sonunda 9 ilmeğimiz olacak. Bir sık iğne, 1, bir arttırma, 2, 3, bir sık iğne, 4, arttırma, 5, 6, 7, arttırıyorum, 8, 9. Şimdiki sıramızda 2 sık iğne bir arttırma yapacağız. 1 2 sık iğne, bir arttırma, 3, 4, 2 sık iğne, 5, 6, bir arttırma, 7, 8, 2 sık iğne, 9, 10, bir arttırma, 11, 12. Sıra sonunda 12 ilmeğimiz oldu. Bu 12 ilmeği bir sıra düz bir şekilde hiçbir eksiltme arttırma yapmadan örüp geliyoruz. 2 sık iğne bir arttırmadan sonra 12 ilmeğimiz olmuştu. O 12 ilmeğimizi bir sıra düz bir şekilde hiç eksiltme ve arttırma yapmadan ördük. Şimdiki sıramızda 3 sık iğne bir arttırma yapacağız. Sıra sonunda 15 ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3 sık iğne, bir tane arttırma, 4, 5, 6, 7, 8, 3 sık iğne, bir arttırma, 9, 10, 11, 12, 13, 3 sık iğne, bir tane arttırma, 14, 15. Sıra sonunda 15 ilmeğimiz oldu. Şimdiki sırada 4 sık iğne bir arttırma yapacağız. Sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir arttırma, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4 sık iğne, bir arttırmamız olacak. 11, 12, 4 tane sık iğne yapıyoruz şimdi. 13, 14, 15, 16, arttırmamızı yapıyoruz.
17, 18. Şimdiki sırada 18 ilmeği bir sıra düz bir şekilde örüyoruz. Hiçbir eksiltme ya da artırma yapmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 ilmeğimizi ördük. Şimdiki sırada 5 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda 21 ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir arttırma şeklinde yapıp geliyoruz. 5 sık iğne bir arttır yaparak sıramızı tamamladık. Sıra sonunda 21 ilmeğimiz oldu. Şimdiki sırada 6 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir arttırma. 6 sık iğne bir arttırma yaparak sıra başına geliyoruz. 6 sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz oldu. Şimdi bu 24 ilmeğimizi düz bir şekilde hiçbir arttırma ya da eksiltme yapmadan örüp geliyoruz. Şimdiki sıramızda 7 sık iğne bir arttırma yapacağız. Sıra sonunda 27 ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. 8, 9. Bu şekilde ilerlediğimizde sıra sonunda 27 ilmeğimiz oluyor.
7 sık iğne bir arttır işlemimizi yaptık. Sıra sonunda 27 ilmeğimiz oldu. Şimdi bu 27 ilmeğimizi 5 sıra daha düz bir şekilde örüp geliyoruz. 5 sıra düz bir şekilde ördük. Şimdiki sıramızda 7 sık iğne bir azaltma yapacağız. Artık bundan sonra azaltmalara başlıyoruz. 7 sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimi ördüm. Şimdi azaltma yapıyorum. Azaltmaları ön kanatlarından alarak yapıyorduk. Sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir azaltma yaparak devam ediyoruz. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz kalacak. 7 sık iğne bir azaltmamızı yaptık. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz kaldı. Bu 24 ilmeği 2 sıra düz bir şekilde örüp geliyoruz. 24 ilmeğimizi 2 sıra düz bir şekilde ördük. Şimdiki sırada 6 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir azaltma. Bu şekilde 6 sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna geliyoruz. Sıra sonunda 21 ilmeğimiz olacak. Bu 21 ilmeğimizi de 2 sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, ne yapmıştık? 6 sık iğne bir azaltmamızı yapmıştık. 21 ilmeğimiz olmuştu. O 21 ilmeği 2 kere de hiçbir eksiltme ve arttırma yapmadan düz bir şekilde ördük. Şimdi son sıramızdayız. Bu sıramızda 5 sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma, 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azaltma, 1 2 3 4 5 sık iğne, bir azaltma. Son sıramızı 5 sık iğne bir azaltma şeklinde tamamladık. İlmek kaydırma yaptık. Bir zincir çektik ve kulağı dikmek için gerekecek kadar ip bırakıp kesiyoruz. Ben biraz uzun bırakıyorum rahat rahat dikebilmek için. İlmek belirleyicimizi çıkartıyoruz. Aynı ölçülerde bir tane daha örerek kulağımızı tamamladık. Bu videomuzda bu güzel tavşanımızın kulaklarının nasıl yapılacağını öğrendik. Kanalımıza destek olmak için beğeni yaparak abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.